Gelecekte sağlıklı nesiller için geçenlerde bir yerde okudum. Robot anne diye yeni bir yapılanma var. Robot anne inanılmaz. Embriyoyu alıyoruz, bir robotun karnına yerleştiriyoruz. Orada hem sağlıklı doğumunu gerçekleştirmek hem de gelecekteki herhangi bir hastalıktan taviz vermemek için, hastalığı yaşamaması için daha güvenli bir şekilde doğum yapmalarını sağlıyoruz. Bu neyi sağlıyor? Bir, diyorlar ya insan nesli tükeniyor. Sağlıklı ve sürdürülebilir insanların dünyaya gelmesini sağlıyor. İki, doğum evresinin sağlıklı gerçekleşmesini yerine getiriyor. Böylelikle genetik kodların nesilden nesile en iyi şekilde aktarımını sağlıyor. Ama neyi sağlamıyor? Sevgiyi. İnsanlar arasındaki duygusal bağlamı sağlayamayabilir. İşte artılarıyla eksileriyle bunları inceleyeceğiz. Gelecekteki nesillerimizin nasıl dünyaya gelmeleri ve nasıl yaşamalarıyla ilgili detaylı araştırmalar sonucunda bazı şeylere karar vereceğiz. Ama ben her zaman diyorum ki anne sevgisini hiçbir şeyin yeri tutamaz.